Da bir kez daha dönelim. Hocam izleyicilerimizden de sorular gelmiş. Aslında benim de size sormayı planladığım bir konuydu. Bir duyum şeklinde böyle iki konunun dün de konuşulduğunu gördük. Tülay Hanım da onu sormuş. Bu kamu bankalarının değişken faizli kredi vermeye başlayacağı yönündeki duyumla ilgili bu doğru olabilir mi? Yeni ekonomi modeline uygun olur mu böyle bir şey diye sormuş. Yani sabit faizli kredi yerine değişken faizli bir kredi modellemesine geçiliyor olabilir mi? Yani böyle bir çünkü söylenti de dolaştı dün piyasada konuşuldu. Bir de hazinenin dövize endeksli özellikle tahviller çıkarmaya hazırlandığı yönünde haberler de var. Bu iki konuda sizin bir duyumunuz var mıdır? Yorumunuz ne olur hocam?
Evet, ikisiyle ilgili de açıkçası konuşuluyor fazlasıyla ve bu yönde adımlar atılacaktır tabii. Yani çünkü özellikle bu tip enflasyonist dönemlerde hem bankaların hem kamunun borçlanma biçimleri ve borç verme biçimleri de bankaların ister istemez değişiyor. Piyasa koşullarına bağlı olarak işte sadece mesela etiket maliyetini düşündüğümüzde son bir ayda %70'e yakın artış göstermiş. Yani sürekli işte market etiketlerinin değişmesi veyahut da perakende sektöründe etiket değişimini konuşuyoruz ama bu etiket maliyetinin kendisi bile başlı başına aslında yeni bir duruma doğru geçişe işaret ediyor. Nedir o yeni durum? İşte enflasyonist dönem ve özellikle ulusal paranın hızlı değer kaybının yaşandığı dönemlerde doğaldır ki hem kamu borçlanmada farklı alternatifler yaratmak durumunda kalıyor. Öte yandan da tabii bu fiyat değişimleri bir taraftan hani artış hissi yaratırken daha fazla yarattığı his Berfu Hanım belirsizlik hissidir. Yani mesela bugün dolar Türk lirası kurunun geldiği seviye 14.50, fakat örneğin 2022 yılı Aralık ayında nereye gideceği konusunda tam bir fikir birliği yok. Nitekim uluslararası araştırma kurumları da bu konuda ileri yönlü de geri yönlü de tahminler yapıyor. Çünkü karışık bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani enflasyon yarattığı en önemli etkilerden biri piyasalarda belirsizlik. Yani sadece artış hissi değil, sadece artış hissi olsa fiyatlarda veyahut da işte döviz kurunda o zaman buna göre bir şekilde pozisyon seçilebilir. Fakat belirsizlik alanı olduğu için bir şekilde hem kredilerin sağlıklı işleyişi açısından yeni yöntemler, değişken faiz oranları, borçlanma araçlarında dövize endeksli atılacak adımlar burada önem kazanıyor. Tabii şunu hatırlatmak isterim. 2000 yılında Danıştay'ın özellikle kira artışlarının sınırlandırılması ile ilgili aldığı bir karar var ve orada aynı zamanda dövize endeksli kiralarla ilgili de yaptığı bir mütalaa var. Orada basiretli tacir kavramını kullanmıştı Danıştay. Özellikle bu tip dönemlerde iş yapanlar döviz riskini bir şekilde hedge etmek zorunda. Çünkü bu borç, özellikle borçlu pozisyonda böylesi bir ne diyelim rüzgara yakalanan üreticiler açısından da öyle, hane halkı açısından da öyle, bu durumu bir şekilde sürdürülebilir hale getirmesi, o pozisyona yaklaştırması gerekiyor. Yine şuna çok dikkat edilmesi lazım. Ben duyuyorum mesela çevremde zaman zaman işte kredi çekeyim, dolar alayım mı veyahut da işte altınımı satıp işte dolara geçeyim mi? Bunlara çok dikkat etmek lazım bu tip dönemlerde. Çünkü mesela bundan bir yıl önce yaşanan kredi genişlemesi gibi bir tabloyla karşı karşıya değiliz. Yani o dönem karşı karşıya olduğumuz enflasyon veyahut da Türk lirasındaki oynaklığın durumuyla şu anki enflasyon düzeyi ve Türk lirasındaki oynaklık aynı şeye işaret etmiyor. Şimdi Merkez Bankası 4 defa 10 günde müdahalede bulundu piyasaya döviz satım yönüyle. Neden bu müdahalede bulunuyor? Fiyatı 14'te tutmak için mi? Hayır. Buradaki oynaklık seviyesini azaltabilmek için. Çünkü esas piyasalar açısından tehlikeli olan bu oynaklık düzeyindeki artıştır. Çünkü bu beklentileri karışık hale getirir, belirsizlik yaratır. Bu tip durumlarda hep yani birinci kuraldır ekonomide. Önce sakin olmak lazım. Yaptığın işi yapmaya devam etmeye çalışmak lazım. Çünkü aksi durum ciddi anlamda hani kazanç gibi gözüken şeylerin bir rüzgarda tam tersine döndüğü bir durumda yaratabilir.
Tahsin Bey bir soru göndermiş. Döviz kurundaki oynaklığı Merkez Bankası ile kontrol etmek zaten az olan rezervin daha da erimesi ve kırılganlıklara karşı ülke ekonomisini daha açık hale getirmez mi demiş. Yani en son Merkez Bankası'nın yüklü bir müdahalede bulunduğu konuşuldu. Yani 2,5-3 milyarı bulan. Şimdi en son müdahale ettiği seviyelere de yaklaşılınca ister istemez piyasada da yine Merkez Bankası müdahale edecek mi şeklinde bir beklenti de oluşuyor. Hocam siz Fed günü bugün mesela bir müdahale bekliyor musunuz? Önümüzdeki dönemde müdahalelerin devamını bekliyor musunuz?
Önümüzdeki dönemde olabilir ama bugün ve yarın ekstra bir müdahale beklemiyorum. Zaten faizde muhtemelen indirime gidecek Merkez Bankası. İzleyicimizin sorusunda yaptığı yoruma katılıyorum ben de. Kesinlikle rezervlerin bu şekilde kullanılıyor olması orta ve uzun vadede bizi başka bir riskle karşı karşıya bırakır. Bakın 2020 yılında 128 milyar olarak tartışılan rezerv azalması sonucu bugün Merkez Bankası'nın net rezervi eksi 37,9 milyar dolara kadar gerilemiş durumda. Dolayısıyla burada kovaya su doldurmaktan ziyade öncelikle kovanın tabanını tamir etmek gerekiyor. Yani su kaçağını engellemek gerekiyor.
Peki. Selin Hanım, Selin Işık diyor ki yani yeni ekonomi modelinde biz 6 ay içinde sonuç görebilecek miyiz, ne dersiniz demiş. Siz de işaret ettiniz aslında, yani Mart'a kadar faiz indirimleri devam edecek.
Evet.
Sanki o zaman bir yeniden değerlendirme mi yapılacak hocam? Yani enflasyonda beklenen düşüş olmazsa diye söylediniz.
Tabii modelin, evet, aktarım mekanizmasının bu yönüyle, yani öngörülen haliyle çalışıp çalışmadığına bakılacak. İki ihtimal var. Çalışıyorsa enflasyonda yavaş yavaş geri çekilme, TL'deki oynaklığın azaldığı bir durum ve cari açıkta hızlı bir azalma ve istihdam artışı. Ha, çalışmıyorsa enflasyonun nitelikli olarak artmaya devam ettiği ve öte yandan da belirsizliklere bağlı olarak döviz girişinde de artışın çok sınırlı kaldığı bir tablo karşımıza çıkacak. Bunun sonucunda da herhalde bir yeni karar alınabilir. Çok güçlü Merkez Bankası cephesinde de, yani çok güçlüden kasıt 1000 baz puanı bulan düzeyde de Mart sonrasında faiz artırımı da ortaya çıkabilir.
Ya bu sizin kişisel tahmininiz hocam anladığım kadarıyla değil mi? Yani Mart'a kadar devam eder.
Evet.
Çünkü bu yönde bir hani net bir takvim konulmadı ortaya bildiğim kadarıyla.
Yok, hayır, hayır. Bu benim tahminim. Yani benim Merkez Bankası'ndan ve Maliye Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalar, atılan adımlarda benim gördüğüm, öngördüğüm şey Mart sonuna kadar en azından bu patikanın devam ettirileceği.
Sizin tahmininiz. Hocam peki faizler indikçe dolar yükselmeye devam etmeyecek mi? Orada kurdaki dengelenme nasıl sağlanacak?
Yani burada zaten bir ne diyelim adil fiyat şeyi yok, hedefi yok Merkez Bankası'nın kurda. Burada esas Merkez Bankası'nın yöneldiği şey oynaklığın azaltılması. Dolayısıyla mesela 3 ay sonrasında örneğin 20 lira olduğunda dolar kuru, bu Merkez Bankası politikası açısından baktığımızda şu an izlenen politika açısından bu çok şaşırtıcı veyahut da hani bir başarısızlık olarak adlandırılmaz Merkez Bankası tarafından. Tabii bütün bu politikaların hani geniş kesimler açısından etkisi özellikle bu tip enflasyonist dönemlerde gelir dağılımında bozulma ve reel gelirlerde azalıştır. Dolayısıyla hani buradan baktığımızda da bunun bir bedeli var. Yani bu politikanın ortaya çıkartacağı bir bedel var. Bu da hani toplum olarak yaşayacağımız bir durum.
Hocam çok teşekkürler. Profesör Doktor Sinan Alçın hocamız, İstanbul Kültür Üniversitesi Rektör Yardımcısı, bu sabah geri sayımda konuğumuzdu. Hocamızı uğurlayalım. Gündeme dair bir iki